Evet abi, şimdi konuşuyorum sizinle. Selamünaleyküm tekrardan. Abi şimdilik ne yapacağız biliyor musun? Öncelikle bugün saat 4.42, biliyorsunuz 18 dakika sonra Rust Wipe'ı var. Ve LoL'ü bıraktım mı diye soracaksınız. Ne yaptım, bıraktım mı? Abi evet, LoL'ü bıraktım. Önümüzdeki 3 ay boyunca oynamayacağım. <laughs> Önümüzdeki 3 ay boyunca LoL yok. Planlar ne? Şimdi bildiğiniz üzere ikinci sorun. Şu an ne yapmayı planlıyorum? Şu an 26 Eylül'de Misali 2 çıkıyor. O zamana kadar Rust, tatil, matil, kafa dinlemeci, takılmaca. Misali 2'ye kadar böyle şeyler yapacağım. Rust, spor. Belki arada tatile matile giderim, yayın açmam. 26'sında Misali 2 oynayacağım. Ne kadar oynarım bilmiyorum. 1-2 ay oynarım. Sıkılırsak arada Rust'a patlatırım. Ama 3 ay LoL oynamayı düşünmüyorum. Olay bu. Rust'lar yayında olacak. Misal 2 yayında olacak. Plan bu. Önümüzdeki sezon e-sporu bırakmayı düşünmüyorum. Bir sene daha oynamak istediğimi söylemiştim çoğu kez yayınlarda. Önümüzdeki sezonda oynamak istiyorum. Bu yani şöyle, takıma gidip takımdan gelen güzel bir teklif, güzel bir roster, güzel bir maaş olabilir. Yayıncı kadrosu olabilir. Takım artı yayıncı kadrosu olabilir. Başka takım olabilir. Supermassive olabilir. Bilmiyorum. 1 Aralık'a kadar sözleşmem devam ediyor. 1 Aralık'tan sonra bunları iyice bir detaylı bir şekilde birileriyle konuşurum gelen olursa. Kimse gelmezse Closer tarzı ara veriyorum deyip takım bulamayabilirim. <laughs> Abi olaylar bunlar. Yani planlar bunlar. <laughs> Teklif yok ya. En iyisi ara mı versem? <laughs> Şaka şaka. Abi bir yere saldırmam gerekiyordu. Chat'te Closer vardı, artık kusura bakmasın. Allah ki yani sinirli açtım bu yayını. Bu yayını sinirli açtım. Ama birine saldırmam gerekiyordu. Rust'a devam edip diğer sezon playoff'ta elenebilirsin. Belki beraber Can. <laughs> Belki Closer'la beraber elenip Rust'ta onu oduncu yapma işi. Evet abi, 15 dakika kaldı Rust server'a. Big hype. Gerçekten chat'teki 100 kişinin beklediği an. Diğer 1400-1500 kişi so sad. Artık LoL yok yani şu. <clears throat> Önümüzdeki günler 100-200 kişiye Rust yayını yapmayı planlıyorum dostlarım. Kemik tayfayla beraber, dramacı kahpeler hariç, LOL sapı, LOL bağımlısı olan kahpeler ve dramacı sapıklar hariç Rust kemik tayfasıyla Rust yayını yapacağım. 10 dakikaya geçeriz. Şişko hani gerçekler gerçekleri açıklamadın. Deli deli konuşma. Oğlum daha ne diyeyim ya yayında, vallahi bak.
Bak şimdi şöyle. Yani takımıma yapıcı eleştirilerde bulundum. Flame attım. Yani bence şimdi o zaman ranking yapsak yok ya ranking. Bence seriyi neyse aman daha da yorum yapmıyorum, yeter ya. Abi maçlarda ne olması gerekeni, ne bekleneni ve neyin yapılmadığını flameleyerek söyledim yani. Ruh hastası olduğu adam. Bundan sonra bundan başka gelen flame bence şey olur, sıkıntılı olur. Dozunda bırakmak lazım. Bence gerektiği kadar, yeteri kadar herkesi flame, hak eden herkesi flamelediğimi düşünüyorum. Onlar da beni flameleyebilirler. Benim de sorunum olabilir. Kesinlikle. Zaten oyunun içinde 3-4 yerde kötü oynadığımı ben de gördüm. Onlar da flame atabilir. Hiç sorun değil. Ben gerçek düşüncelerimi kimseye böyle duygu beslemeyerek dışarıdan bir göz misali yorumlarımı yaptım. Geri kalan maçları tahmini. Vallahi Misa şampiyon olur diye yani umut etmiyorum da düşünüyorum. Umut da ediyorum. Misa'da sevdiğim insanlar var sonuçta. Ziyad'ı, Closer'ı, Japone'yi severim. Ve şöyle bir olay daha söyleyeceğim. Rust yayınlarının da YouTube'a gidecek Rust yayınları. Bir saatlik, 1,5 saatlik, yarım saatlik server'a göre, oyuna göre Rust da gelecek YouTube'a. Hayırlı uğurlu olsun.